yirmi dört euro. yedi yüz lira.
Nasıl geldi lan o?
Güzel. Güzel, iyi para.
Nereden geldi o?
Güzel, iyi para. Ee, bin euro var mı sende? bin euro.
Bunu İngilizce söylemen lazım. İngilizce söyle. İngilizce söyle.
Eray bin euro attım gece sendeyiz, tamam mı kanka?
bin euro verse onu <clears throat> onu bir alsam ben. Sesim gidiyor ya kanka, sesim gidiyor ya.
on iki volt batarya gibisin amına.
Neyse devam edelim.
kırk sekizinci sayfa yanlış. kırk dokuz yanlış. elli yanlış.
O zaman öldürmek zorundayım. Öldüreceğim seni.
Sus be, anlatıyorum ben.
Ya oldu da görmüyorum, kabul edecek.
Allah'ın belası adam, bir sus be.
Kabul edecek.
Kimsin ya? Bize burada şey yap. Çık dışarı. Çık. Bunu ikinci kez yapıyorsun. Dışarı çık.
Ya bu ne amına koyayım, tramvay sapan hikaye yazmışlar ya.
Ne olacak ya? Ne olacak?
Oo, bir yirmi dört euro daha güzel. bir yirmi dört euro daha.
Pelerin giyeyim Tarkan gibi. Senin Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. O burnunu sıkacağım senin.
Titanic'in suyun altında. Yeni görüntüleri.
Hadi bakalım.
Amına koyayım, Ankara'dan misafirlerim gelmiş.
İlle de yarrak yalayacağız dedi amına.
Karademlik çayı. La gelin amına koyayım.
Benim hiç bayram kıyafetim olmadı bu arada. Onu da bir ekstra bir söyleyeyim.
Daha kaliteli bir yere gitseydik ya. Çok dandik burası.
Ulan burası kalitenin beşiği. Modesan burası.
Abi bence bu olmamış ya.
Lan neresi olmamış Kofik? Sen ne anlarsın modadan? Bu işin duayen'i benim.
Ne anlıyorsun lan modadan sen? Kofik!
Ne oldu şu?
Merhaba sürtük.
Bu şarkıyı sana söyleyeceğim abi.
Aa ben de böyle video mu çeksem lan aslında? Arkada benim uyuyor bak ha. Sizce ben geometrik şekillerden hangisine benziyorum?
Yuvarlak.
Bence de. Yuvarlak.
Dörtgen.
Yamuk.
How much money do you think a guy should make per year?
No one's saying less than six figures. Guaranteed.
Like a million?
A million!
bir milyon dolar mı?
Sen kazanıyorsun abi.
You? A million a year. This the most girl ever. Just in school, Jack and she deserves a millionaire.
Two million?
Two million! It's blowing her mind. And she doesn't even think that's crazy. She's not
bir milyon dolar kazanan varsa yıllık ben de talibim bu arada. İyi para yani.
Ben yüz bin okeyim.
Hani ben iki bine de okeyim.
Kimin kazananla ne yapacaksın ya? Ordur kusura bakma kanka.
Bu ne ya kanka?
Orospu çocuğu duymadın da amına koyayım seni.
Adam ne yaptı ya?
Bin tane B M W ver, Allah'ım bana bin tane Passat ver, Allah'ım bana bin tane Fiorino, Fiorino ver, Allah'ım bana iki yüz tane kız ver, Allah'ım bana TikTok'ta bir milyon takipçi ver, amin.
Varan kuş. Vallahi.
O ne ya?
Aman aman bırakırsan düşerim ellerine.
Felek benim kaskımı geri ver ne olur geri ver. Geri ver ne olur geri ver. Geri ver ne olur geri ver. Geri ver ne olur geri ver.
And now you won't let go.
Hem fakir hem de siki kalkıyor.
Vay be.
Amına koyduğumun sefili. Fakire eşek bile hak değil. Lan sen bir garip Keloğlan senin neyine gümüşten zurna. Pezevengin evladı. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Akşamleyin bir balya saman mı yiyeceksiniz?
Ya oğlum. Vallahi kendime şu an geldi. Vallahi kendime şu an geldi.
Şekerim benim oh, oh, o nazını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim kendimizden geçelim.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Benim bir şey mi dedin? Siz aşağıdasınız. Ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldüm
Oğlum çok iyi şarkı bu arada. Adam harbi yani iyi söylüyor baba.
mü? Sen ne
Vallahi bak.
Koreografiye baksana sen nasıl.
Soran olursa bir numara.
Yani dansçılar manslar inanılmaz bir kurgu düzenlenmiş burada.
Yetişemezsin piyasanın anayı.
Koreografi de çok iyi.
Bak.
Beni izlemek bile sana balayı.
Sevgililer günü yine gelirken herkes ayrı bir panikken.
Ama ben
Çiçekçi abla gülerken kokudan
Asiktir, Efe'nin sevgilisi varmış.
Efe eşi hayatı.
Mumlu yemek doyurur.
Öyleymiş tamam.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin. Amına koyduklarım, o kadar mesaimiz var, nereye gidiyorsun der bir insan.
Bu arada Kutsal Damaca'nın dördüncü filmini izledim geçen Netflix'te. Bak ben Kutsal Damacana serisini inanılmaz seviyorum. İnanılmaz kötü olmuş amına koyayım film. Bak ben böyle bir rezalet bir şey, görmedim ya kanka.
Şey mi? Değil mi?
Evet kanka.
Kanka güzeldi lan o. Ben sinemada izledim.
Ya- Ya yürü git ya.
Fena değil.
Çok kötüydü baba.
Çok yeni nesil ayak uydurmaya çalışmışlar.
Değil, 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 değil.
Veriyordu.
Hiç güzel değildi valla. Ben çok seviyordum bir de yani bu seriyi. Bu ne abi, herkes bir shitpost yapıyor. Bunlar ne ya? Sabaha kadar shitpostlar, shitpost mu izleyeceğiz biz? Ben anlamadım ki.